Bana derdi ki ben buradan 3 şekilde gelirim. Ya biz buraları temizleriz terörden. Ya gerçekten iyi bir yaralanma olması lazım. Daha artık çalışamayacak. Ya da ben şehit olur gelirim. Bana kimse gel demesin. Devletin bana işi düşmüş. Ben devletime nasıl sırtımı çevireyim? Ben milletime nasıl sırtımı çevireyim? Çok vatanına, milletine bağlı bir insandı. Çocuklarına çok düşkün. Derdi ki senelik izin alayım, balkona bile çıkmayacağım. Evden dışarı çıkmazdı. Evdeyken evden dışarı çıkmazdı. Ama görevdeyken de görev olduğu zaman da her şeyi unuturdu.
Özmenem hey özmenem, onlar kabuk özmenem. Özmenem hey özmenem, onlar kabuk özmenem. Sen yelde savrulan kül, yüreklerde közmenem. Sen yelde savrulan kül, yüreklerde közmenem.
Biz görücü usulüyle evlendik. Polis değildi daha o zamanlar. Zaten evlendikten 6 ay sonra polis okuluna gitti. Direkt özel harekat olarak başladı mesleğe. Çok bilmiyorduk, mesleğin içine girmeyince bilmiyoruz nasıl bir meslek falan diye ama polisliği biliyoruz sadece. Tabii özel harekatın bu kadar ağır bir meslek olduğunu girince anlıyorsun. Zor bir meslek ama sevdiği için ona zor gelmezdi. Bir macera gibi. Vatan, millet zaten onun için önemliydi. Zorluklarını severdi. Zaten bu meslek seversen yaparsın, yoksa yapamazsın. Ki sevmeyenler özel harekattan ayrılıyorlar. Polis, normal polis olarak da devam ediyorlar. Ama işin mesleğini çok severdi.
İlişkileri bizle zaten çocuklar olarak gayet iyiydi. Çok mutluyduk yani ilişkilerde bir sıkıntı yoktu. Ben özellikle adam diye <laughs> seslenirdi. Adam derdi bana. Doktor olmamı zaten o çok isterdi. Ondan dolayı da diş hekimliği okumak istedim ben.
Ya 17 yaşındaki bir çocuğa göre ya babamı yarı yarıya görmüşüm diyebilirdim. Yani 9 senesinde babamı gördüysem işte 8 senesinde görmemiştirim. Çünkü babam gelirdi, bir hafta dururdu, 2 hafta giderdi, ilçeye giderdi. Gelirdi, bir hafta daha dururdu. Ondan sonra bir ay işte doğuya giderdi. Hep bu şekilde devam etti. Hiç de demezdik ki işte baba gitme, kal demezdik. Babam çünkü bilirdik yani babam bu işi ne için yaptığını. Annem sağ olsun hep bize yani küçüklüğümden beri işte baba, anne hepsini annem hep zaten üstlenirdi. Allah'a şükür ki öyle babanın evladıyım. Allah'a şükür ki böyle bir annenin evladıyım.
İlk görev yeri Hakkari'ydi. 2 yıl Hakkari'de görev yaptı. Sonra Tokat'a tayini çıktı. Ondan sonra da Ordu'ydu işte. Ben gitmedim Hakkari'ye. Hem yaşım küçüktü hem yeni anne olmuştum. Biraz da o zamanlar Hakkari'nin, Doğu'nun en zor zamanlarıydı. Ben kayınvalidemle birlikte yaşadım 3 yıl. Ondan sonra Tokat'a gittik. Geçici görev olarak gidiyorlardı Doğu'ya. Hani görev yeri Ordu ama geçici olarak Tunceli, Hakkari, Şırnak gidiyorlardı öyle. Bir ay kalıyorlardı, 1,5 ay kalıyorlardı, geri geliyorlardı. Şimdi şehitlik verilmiş bir insan, Allah şehitlik nasip etmiş bir insandan bahsediyoruz. Allah şehitliği zaten öyle herkese nasip etmez. Hayatta yaşadığı karakteriyle zaten hak etti o meslek. Ben hep dedim, şehit olduğu gün o arabanın içinde bile benim eşim böyle bir cenazeyi hak etti dedim. Çünkü çok güzel huyluydu. Merhametliydi bir kere. Kalbi çok temizdi.
En böyle aklımda duran hatırası babam bir Afganistan'a gitti. 4 ay kaldı. Ya asla unutamam o anı. Zaten babamın resimlerinde falan gördüğünüz bir duruşu vardır böyle. Baba yiğit böyle aslan gibi durur. Aynı o şekilde havalimanına indiğinde aynı o şekilde biz böyle babamı ararken aynı şekilde arkamızda böyle belirdi böyle aslan gibi. Yani o uzaktan o görünüşünü asla unutamam. Çünkü biliyorum ki yıllar sonra babamı aynı şekilde hatırlayacağım. Böyle aslan gibi baba yiğit şekilde hatırlayacağım ve o duruşuyla hatırlayacağım. Benim babam böyle dışarıdan sert mizaçlı, işte yani sinirli bir insan gibi gözükürdü. Fakat içten o kadar komik, o kadar iyi. Yani bilmiyorum, ben babama anlatırken bile diyorum ki ulan keşke bir gün biz de onun gibi olsak, onun gibi neşeli, mutlu, vatanına milletine sadık insanlar olsak diye hep gün geçiriyorum. Keşke Allah'ım bize de şehadeti nasip eylese.
26 yılını verdi bu mesleğe ve gerçekten çok seviyordu. En son Cizre'ye gittiğinde ve şehitler sürekli geldiğinde annesi babası yaşlı insanlar ve hasta insanlar. Babası çok hastalandı. Hatta annesi demiş ki ya gelin bu resmi sosyal medyaya atalım, Osman Görür dayanamaz gelir falan demiş. Ama abisi demiş ki annem her gün ağlıyor. Oğlum gel artık yani yapma falan. Abi demiş bana eğer bir daha gel derseniz beni aramayın. Hendek operasyonları başladı 2015 sanırım Haziran ayında ilk patlak verdi.
Sürekli zaten dış göreve gidip geliyorlardı. Karlova'ya çok giderdi. Ama Karlova biraz daha sakin. Şırnak, Hakkari, Nusaybin, Sur oralar biraz daha yoğun geçerdi. O hep Şırnak'a gitmek istiyordu zaten. Her seferinde yine Karlova'ya gidiyorum. Bir şey yok ki, sadece nöbet tutuyoruz. Benim arkadaşlarım orada çatışmaya giriyor. Ben burada nöbet tutuyorum diye söylenirdi. En son Şırnak'tan bir önce Karlova'ya gidince hatta şöyle bir şey söylemişti. Değiştirecektim görev yerimi. Yine Karlova çıkmış. Sonra kaderimle oynamayayım. Hadi bu sefer de Karlova'ya gideyim dedim. Değiştirmedim dedi. Oradan geldi. Zaten bir ay kalmıyorlardı. Tekrar gidiyorlardı. Şırnak Cizre çıktı. Aralık 15'inde, 2015 Aralık 15'inde gitti. Zaten 58. gün şehit oldu. Şimdi benim eşim genelde en önde koşanlardan birisi olduğu için ve orada gençler çok. Jandarma özel harekattan olanlar çok, askerler çok. Tecrübeliydi benim eşim. Mesleğinde çok tecrübeli. 26 yıllık özel harekatçıydı. Bir gün önce hatta bu Bodrum olayları vardı. Teröristler Bodrum'a sıkışmıştı falan. İşte oradan bomba atıyorlardı dışarıya. Hatta bir evde işte orayı beklerken eşim demiş çıkalım buradan, bura yeri iyi değil. Biz çıktık, bombaladılar orayı falan diye anlatmıştı bana. O gün de yine çocuklar, gençler ki o gençler sonradan bana çok yazdılar. Bize baba gibi davrandı falan. Büyük ihtimal çocukların yaşlarında olduğu için öyle görüyordu onları da. Onlar gidiyor, çocuklar gidiyor. Onlar gidince biz de gidelim diyor. Öyle keskin nişancıyla zaten vuruldu eşim. O da normalde çelik yelek falan giyerler, kask takarlar. Tam çelik yeleğin bittiği yerden, koltuğunun altından mermiyi alıyor işte. O şekilde zaten ben sanırım vuruldum diyor. Muzip bir kişiliği vardı. Biraz vuruldum falan diye de espri yapardı. Güne gülerek ben vuruldum falan diyor. Arkadaşlara espri yapıyor falan sanıyor zaten. Oraya yığılıyor. Sanırım yolda da şehit oluyor. Gerçekten sevmek lazım bu mesleği. Öyle parayla pulla yapılacak iş değil. Aileden uzak kalıyorsun, çocuklarından uzak kalıyorsun ve canın tehlikede. O zamanlar bir de terör tam pik yapmış, tam zirve yapmış durumda. Ben oradaki resimleri falan gördüm, inanamadım evlerin falan. Her yer bombalanmış, yıkılmış, geçitler yapmışlar. Öyle ki buzdolabına bomba yapmış koymuş teröristler yani. Doğal insanlar da korktu. Onlara da bir şey demiyorum yani. Ama benim eşim kızardı. Yani biz oturunca iyi, bu işe gelince mi kötü falan. Biz zaten bu işe başlayınca biliyorduk bu mesleğin bu şekilde olduğunu diye.
Orada birlikte görev yaptığı jandarma özel harekatçılar, gençler hep yazdılar bana. Abla senin eşin bir kahramandı, hep bizi korurdu, sigaramızı bile alır gelirdi diye. Bize bir baba gibi davranırdı diye. Ben hep derdim yani eşim özellikle ilk şehit olduğu zaman ya insanlar nasıl rahat rahat gezebiliyor? Nasıl rahat rahat hiçbir şey olmamış gibi davranabiliyorlar falan diye. Ama işte o şöyle olmuyor. Gerçekten içine düşmek lazım. Bunu hissedebilmek için. Dışarıdaki insan nereden bilsin? Acıya alışmak diye bir şey duymuşsunuzdur siz mutlaka. Biz acıya alıştık. Özlem çok fazla tabii ki. Çünkü biz evimizden şehitlik nasip etmiş, Allah'ın şehitlik nasip etmiş birini yolcu ettik. Dolu dolu bir insanı yolcu ettik. Kapıdan içeri girdiği zaman bütün ev onun sesiyle yankılanırdı. Şakacı, muzip bir insandı. O yüzden biz her geçen gün ve çocuklar büyüdükçe işte düğünlü oluyor. Daha çok arıyoruz tabii ki. Özlem çok ama alıştık. Biz sadece alıştık yaşamaya.
Polis olmadan önce işte dedemlerin evinde biz içeride oturuyoruz. İşte masanın oraya kapı açıldı. Babam içeri geldi masanın oraya. Oturdu sandalyeye, bana doğru baktı. Kafasını salladı. Seni de yanımıza alacağız dedi. Ben tabii şoktayım o anda. Sen şehit oldun. İşte nasıl gelirsin buraya? Sen şehitsin. Git. Benim babam şehit oldu. İşte böyle.
Şehit oğlu olarak hislerim aslında gerçekten gurur verici. Ben bunun için asla üzülmüyorum artık. Çok mutluyum şehit olduğu için. Sonuçta bu dünya ölümlü. Bunun hepimiz farkındayız. Şehit olarak ölmesi benim için, ölmesi de demem yanlış hatta. Şehit olarak bu dünyadan göçmesi en gurur verici şey benim için.
Çok gurur verici bir şey ama şimdi şehit çocuğu olduğun zaman şehidine yakışır bir şekilde davranmak gerekiyor. Elbette öyle davranıyoruz ama ister istemez omuzlarımıza yüklenen bir yük var. Ha, Allah'a şükürler olsun, böyle bir gururu taşımak herkese nasip olmaz. Çok gururluyuz.
Ben çocuklarımı hep bugüne kadar o şekilde yetiştirdim. Vatana, millete hayırlı olsunlar. Babaların yolunda gitsinler. Bana ortanca oğlum polis biliyorsunuz. İzin verme dediler. Sen gördün polisliği, nasıl zorluğunu gördün, acısını yaşadın.
Yapma, bu mesleği seçmesin, izin verme dedim ki ben eşimle hep gurur duydum. Her zaman gurur duyardım. Onu öyle kıyafetleri giyince böyle hayran hayran izlerdim. Arkasından yolcu ettiğim zaman gururla yolcu ederdim ben onu. Bu vatan için bir şey yapıyor çünkü. Ben gurur duyduğum bir mesleği niye çocuğum yapsın istemeyeyim ki? Yapsın. O da yapsın. İstediği için yapsın. Bir de istiyor. İstemediği bir şey de yapmıyor. O yüzden hiç karşısına çıkmadım. Sen nasıl istiyorsan oğlum dedim. O da çok güzel bir polis oldu. İnşallah o da babasının yolunda sadece vatanı ve milleti için çalışan bir polis olacak. Hiçbir talebim yok. Allah razı olsun devletimizden de, milletimizden de hiçbir talebim yok. Ne diyorum yani, insanın gerçekten bunu yaşaması lazım. Siz bunu hissedin ya da şöyle düşünün diye söyleyemezsin insanlara. Herkes zaten televizyonda her şeyi izliyor. Haberlerde izliyor. Yakınında o kadar çok şehit verdi ki Türkiye. Mutlaka yakınında, etrafında şehit, biz bu binada iki şehit ailesi yaşıyoruz yani. Her yerde şehit yakını var. Gazimiz var, şehitimiz var. Allah hepsinden razı olsun.
Ok bir kez çıktı yaydan, geçtik düğünden toydan. Ok bir kez çıktı yaydan, geçtik düğünden toydan. Şimdi hep meydan meydan, söylenecek söz menem. Şimdi hep meydan meydan, söylenecek söz menem.